İnsanın en büyük ayıbıdır bir hiç uğruna ihanet etmek. İnsan ihanetten ayrılmadıkça iflah olmaz. Hakikat neden ağır gelir insanların nefsine? Çünkü hakikat insanı sükût-ü hayale uğrattırır. Hakikat insanı yaralar. Hakikatte çıkar yoktur. Sizler ihanet etmediniz, itaat ettiniz. Hakikate sarıldınız.
Hünkârım, biz size itaat ederek kendi nefsimize ikramda bulunduk.
Ya İbrahim?
Onun hakkında karara varmak bize düşmez hünkârım.
Yaraları gerçek miydi?
Hünkârım, ben hekimlerle konuştum. Haşa, yarasına inanmadığımdan değil. Vaziyetini merak ettiğim için. Hünkârım, hekimler yarasının doğru olduğunu teyit ederler.
Her şeyi oyun olsa da yarası hakikidir.
Kim devletini sever, kim ihanet eder, kim nefsi için hareket eder bunu bilemeyiz.
Hünkârım, ne emredersiniz?
Çiev ve Dorya'yı derhal sorguya alın.
Emredersiniz.
Haksızlık yapmak istemeyiz. Lakin şüphenin de peşinden gitmek gerek.
Hünkârım affedin. Lakin İbrahim Paşa'dan şüphelenir misiniz? Yarasının hakiki olduğunu bilirsiniz.
Batıl hemişe, batılı bihudedir veli. Müşkil budur ki sureti haktan zuhur eder. Biz görünene de bakmak zorundayız. Hak suretiyle gözüküp ihanet edeni de tetkik etmek zorundayız.
Hünkârım, ben emir buyurduğunuz üzere tekrar sorguya çekeyim.
Bize delil gerek paşa. Hayrettin Reis'in nerede olduğunu bilir misiniz?
Nereye gittiği belli değil hünkârım. Lakin payitahtta olmadığı kesindir.
Çıkabilirsiniz.
Paşam, iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Hekim çağırayım mı?
Lüzum yok, lüzum yok. Bu ilacın ölçüsü neydi?
Bir kaşık paşam.
Bir kaşığın tesiri yok.
Paşam ziyan vermesin.
Ah. Hekim yaralarımızın farkında değil. Ağrım çok fazla. Bir ölçünün ne tesiri ne de faydası var. Hemen Luna'ya git, haber ver. Huzuruma gelsin.
Emredersiniz paşam.